Tam yeri nerede alıyor bunların yeri?
Kendim dizayn etmek istedim. SketchUp çalıştım. Çok
Tamam, şuraya koy.
Bu kahveye ben aşağı yukarı 53 seneden beri buranın müdavimiyim. Onun için kapandığından beri sıkıntıya düştük. Önceden buraya gelen arkadaşlarımız vardı. Hep yaşlı, 65 yaşın üzerinde. Onların hiçbiri gelmiyor benim haricimde. Ben genelde menengiç kahvesi içerim, çay içerim. Tabii sevinmez olur muyum? Tabii ki sevinirim. Ben buraya geleyim, kafam, beynim çalışıyor, deşarj ediyor, onunla yerenlik edik, bundan yerenlik edik. O vücut, beyin çalışıyor. Kimseyle görüşmezsen bu beyin çalışır mı? Buranın 100-150 senelik şeyi, menengiç kahvesi. Meşhur buranın menengiç kahvesi meşhur. Eskileri hatırlıyorsun. Ben burada şu masalarda oturan bundan 10, 15 sene, 20 sene önce bu masalarda oturan müşterinin hepsini tanırdım ben.
385 yıl boyunca kapanmayan Tarihi Tahmis Kahvesi elde olmayan, dünyada görülmeyen bir sebeplerden, pandemiden dolayı kapatmak zorunda kaldı. Fakat yeniden pandemi sürecinin belli bir aşama olduktan sonra şu anda açmış bulunmaktayız. Gelen misafirlerimize kısıtlama saatlerinin dışarısında servis ve hizmet yapmaktayız. Bizim Tarihi Tahmis Kahvesi menengiç kahvesiyle de Menşur. Burası Tahmisi Menengiç diye de bilirler. Burası Menengiç kahvesine özel misafirlerimize ikram ettiğimiz bir kahve. Türk kahvesinden ayrı olarak içimi kolay, tadı kolay, çocukların içebileceği, hamile kadınların içebileceği doğal bir malzeme. Gelen misafirlerimiz de çok beğeniyorlar. İnşallah bir dünya markası haline getireceğiz Tahmis Menengiç kahvesini. Bu süreç zorlu bir süreç. Türkiye için, dünya için. İnşallah kısıtlamalara ve tedbirlere uyaraktan gelen misafirlerimiz zor da olsa bir özlem var. Müşterilerimiz geldiği zaman ya kahvede menengiç kahvesi içmenin özlemiyle geliyorlar. Biz de çok memnun oluyoruz. Tekrar kucaklaşıyoruz. Geriden de olsa. Güzel bir duygu yani. Biz de hem onlar kahvelerine kavuştu, biz de müşterilerimize kavuştuk. Bu bizim için önemli. İnşallah bu süreç bundan sonra daha da güzel olacak. Tabii dezenfektan, mesafe kuralı, aileleri beraber oturtuyoruz. Onun dışında masa kurallarına riayet ediyoruz. Sandalye aralıklarını tutuyoruz. Belli dönemlerde temizliğe çok dikkat ediyoruz. Bu bizim için önemli. Gelen müşterilerimiz de mesafe kurallarına uyaraktan oturuyorlar. Onlar da dikkat ediyorlar. Bir şekilde bu süreci atlatacağız yani. Daha güzel günler bizim için. Açık olan kahve bu dönemde kapattı. Tekrar müşterilerimize kavuştuk. Onlar da kahvelerine kavuştu. Bizim için mutluluk kaynağı.
Bizler için de gayet güzel yani.
Nereden geliyoruz efendim?
İstanbul.